Arkadaşlar merhaba. Bugün Elif Ada'nın marketine konuk oluyoruz. Merhaba Elif Ada. Bugün kızıma oyuncak alacağım. Doğum günü çünkü. Yardımcı olur musun?
Niye, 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 niye?
Sevindirmek için.
Niye, niye sevinmeksin?
Çünkü çok seviyor oyuncakları. Şu tırtılı gördüm, çok güzel.
Nerede bu mu?
Hemen yanında bak şu tırtıl elindeydi ya.
Bu değil mi?
Evet, evet o işte. O, o.
Önce bunu değil, doğru ya.
Tamam.
Sabahtan beri burada gidiyor.
Bana tanıtır mısın o tırtılı? Nasıl çalışıyor tırtıl?
Şimdi o kadar böyle.
Tamam, bekliyorum.
Ha?
Aa, çok güzel.
Hı hı.
Nasıl çalışıyor göstersene bana.
Sesine bakalım.
Aa, şarkı söylüyor tırtıl. Sayfaları çevirince şarkı söylüyor. Çok güzel. Çok beğendim. Tekrar çevirir misin? Diğer sayfada hangi şarkı çıkıyor? Aa, harika. Beğendim. Ne kadar fiyatı Elif Ada?
Sesine bakalım.
Tamam, etiketine bakalım. beş T L mi? beş T L sanırım. Tamam, onu alıyorum. Alıyorum.
Üç, beş T L ya.
Tamam, onu bir kenara koyalım. Başka alacaklarım da var çünkü. Tablet gördüm.
Bakalım önce buna bakalım.
Tamam, onu da ilk önce alabiliriz. Tamam. O da Barbie'nin cep telefonu. Çok güzel. Pembe ışık yanıyor. Çok beğendim. Ne kadar fiyatı? Gösterir misin bana? Harika. Ne kadar? üç lira mı?
Lirana bakalım.
Hemen bakın.
Üç lira.
Tamam. Onu da alıyorum. Bir de tablet gördüm ben. Beyaz bir tablet.
Beş alamazsınız.
Efendim?
Küçük beşten alamazsınız. Büyük beşten almayalım.
Tamam. Tablete bakabilir miyiz?
Ama o büyük ya. O büyük çocuğun e, beş alamazsınız.
Tamam. Hı hı. Tamam. Tablete bakabilir miyiz Elif Ada?
Babanın alamazsınız.
Buna bakabilir miyiz Elif Ada? Çok güzel. Beğendim. Aa, tablete harflere basınca çalışıyor. Şarkı söylüyor. <laughs> Elif Ada bir an kendini kaybediyor ama. Evet. Ne kadar fiyatı tabletimizin?
Bakalım duralım. Bakalım.
on lira mı?
On, on,
Elif Ada çok dikkatli bakıyor. Tamam.
on liramış.
Tamam. Aa, bu da çok güzel bir araba. Tuşlara basınca çalışıyor. Çok güzel. Harika. Bu ne kadar?
On lira.
on beş lira.
On beş.
Çok güzel. Bunu da alıyorum kızıma. Çok mutlu olacak. Çok harika. Bir de top vardı sizde. Şu ışıklı top. Işık yanıyor sanırım onda.
Gelmiyor.
Ben gördüm ama az önce ışık yanıyordu. Ha, evet, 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 evet. Evet, harika. Onu da alacağım ben. Kızım parkta top oynasın.
<laughs> Bozuldu.
Onu da alıyorum. Ne kadar fiyatı? Elif Ada? iki lira mı?
Üç lira.
Tamam.
İki bin lira, iki bin lira. Şaka yaptım.
Bunu da alıyorum.
Şaka yaptım, şaka. İki bin lira şaka yaptım.
Tamam. Teşekkürler. Bu gitar çalan kızı da gördüm ben.
Aa, hmm, dur alacağım.
Kasadan geçirin.
Bak. Bak.
Evet, Elif Ada hepsini şimdi kasadan geçiriyor arkadaşlar.
Bak. Ama Aras buna bayılır anne.
Evet, bayılır.
Aras da ben de yapacağım.
Ee, aa, burada bir...
Aras kalksın ben. Ata kalksın ben de yapayım.
Evet, Niloya'nın bardağını da gördüm ben.
Ben bunu alırım.
Çok güzel.
Ben önce onu alayım.
Tamam. Şimdi bir keman çalan kızı aldı Elif Ada. Kasadan geçiriyor. Hemen. Onu da aldık. Evet. Tamam.
Bakın tarihine.
Elif Ada. Bu da çok güzelmiş. Çok harika bir bardak. Beğendim. Bunun fiyatı ne kadardı? Bu bardağın.
Bunu önce diyelim.
Tamam, direksiyon da var.
Basmıyor.
Basalım. Oo. Çok kuvvetli bastı Elif Ada şu an. Çok güzel. Aa, bastıkça seni yönlendiriyor değil mi? Evet. Onu da alıyorum Elif Ada. Kasadan geçirelim. Ne kadar fiyatı?
Arkamdan polis geçiyor. Ee, adamlar gitmiş oradan kornada bak, bundan da bak.
Evet.
Alıyoruz onu da. Elif Ada bunu da alır mısın? Bana söyler misin? Elif Ada. Elif Ada direksiyona daldı şu an. Elif Ada. Harika bir bardak. Bunu kızıma alayım ben. Alabilir miyim Elif Ada onu? Bak. Ver bana. Onu ver. Evet, bardağımızı alalım. Çok güzel bir bardak. Bunu da alıyorum ben. Bu da var. Ay çok güzel şarkı söylüyor ya. Bayıldım valla. Şunu da al Elif Ada. Bardağımızı da alır mısın? Tamam, ver onu bana. Alabilir miyim? Tamam. Tamam. Şimdi bardak alacağım ben Elif Ada. Çok güzel. Çok beğendim. Şimdi bardağımızı da kasadan geçiriyor Elif Ada.
E, ona çocuğuna e, su için
Evet. Tamam.
su doldur.
Tamam, su içireceğim ben kızıma.
Su çocukluğuna saklanalım için
Yapalım. Tamam. <laughs> Aa, tamam, tamam Elif Ada alıyorum.
bir eser.
Kasadan geçişini yap.
Evet.
Bir de çanta görüyorum ben burada Elif Ada.
E, bak, içer kokusunda bu olur, ölür.
Evet. Evet. Evet.
Evet, biraz yavaş koy.
Yavaş içireceğim. Evet, ben kızıma suyu. Hı hı.
Ama e, o küçük abinin e, bundan sonra biraz koy.
Evet.
Sonra çocuğuna içir bebeğim.
Tamam, peki içiririm. Teşekkür ederiz Elif Ada. Çanta da alabilir miyim ben? Bu çantayı alabilir miyim Elif Ada onu?
Evet, onu da yapalım.
Kasadan geçir. Tamam. Elif Ada bu çanta da çok güzelmiş. Bunu da alayım kızıma ben. Evet. Tamam. Elif Ada şimdi bardağı çantanın içine koymaya çalışıyor arkadaşlar.
Ya bu bardak de yok.
Kapatmaya çalışıyor. Kapanmadı mı? Önemli değil Elif Ada, bırakabilirsin.
Yok.
Tamam.
Dur, bu babanın da.
Tamam Elif Ada alabilir miyim ben onu? Ben kapatırım Elif Ada. Bak. Şimdi mutfak seti gördüm ben orada.
Kapatın. Kapatın, kapatın.
Tamam. Mutfak seti gördüm Elif Ada ben orada. Bakar mısınız?
Tenceresi var, fırını var.
Ama bunu kafama alamazsın.
Tamam, tencere var, fırın var. Şunu alabilir miyim?
Acaba şu olur mu?
Tamam, olur. Tamam. <laughs> Elif Ada çok mutlu oldu ya. Hepsini alıyorum o zaman Elif Ada ben bunların.
Tamam.
Aa, bir de... Aa, Aa, kum kovası gördüm. Küreği var. Kazması var. Bunu da alıyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Elif Ada hoşça kal.